BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Videomuza geçiş yapmadan önce açıklama kısmına bırakmış olduğumuz bağlantılardan Telegram duyuru ve Telegram sohbet kanallarımıza katılarak etkinliklerden daha önceden haberdar olabilir. Yeni açmış olduğumuz referans grubumuza katılarak da referans kodlarınızı paylaşabilirsiniz dostlarım. Videoya geçmeden önce bahsetmek istediğim diğer konuda sizler için Xbank airdrop'unu paylaşmıştık. iOS kullanıcıları ise davet et kazandan kazanmış olduğu elli doları üzerine elli B U S D atarak çekim yapabiliyordu dostlar. Fakat Android kullanıcılarında öyle değildi. Şu an beta aşamasındaydık. Biz support'la görüştük dostlarım. Daha doğrusu işbirliği zaten mevcut. Fakat support'la görüşmemiz sonucu beta kullanıcılarının Android'de yeniden kayıt olması gerektiğini söylediler. Ödüllerden faydalanabilmesi için çok üzgünüm, kusura bakmayın. Fakat durum bu dostlar. Zaten kayıt aşaması çok basit. Telefon numaranızı giriyorsunuz, doğrulama kodunu da giriyorsunuz. Sonrasında da kayıt oluyorsunuz dostlar. E sonra ne yapıyorum? Artık referans kasmaya başlıyorsunuz. Peki bunu Android kullanıcıları ne zaman yapsın? Play Store'a geldikten sonra artık düzenli bir şekilde referans kasabilirsiniz dostlar. Bunu söyleyeyim, asla multi yapmayın. Multi'de çok ciddi bu program ve direkt banlıyorlar, paranızı çekemezsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. Şimdi bugünkü videomuza geçiş yapalım. Dostlarım, daha öncesinde de etkinliklerini paylaştığım ve partnerim olan mexc borsasının Pen M D'yi var dostlar. Burada da vadeli M D'yi yapıyorsunuz. Ne yapıyorum? Hacim yapıyorum ve bu yaptığım hacimlerden bilet hakkı kazanıyorum. Ve eğer çıkarsa bu bilet bana, hemen bakın şurada Proton veriyor bize, Pen veriyor. Ve Proton'un şu anki değeri sıfır nokta sıfır dört. Kazanan bilet başına da bin pen verecekler. Yani kazanan kişi kırk dolar kazanacak, bu ödüllerden bu şekilde faydalanacak. Ödül kazanmak için kaydolun diyorsunuz. Ödül kazanmak için kaydolun dedikten sonra bakın burada bir alım satım tarihi var gördüğünüz üzere. Bugün on birde başladı ve yarın on birde bitecek dostlar. Sonrasında da saat birde hemen çekiliş duyuru tarihi gördüğünüz üzere, hesaplama dönemi de bu süreçler içerisinde ve listelenme tarihini de vermiş gördüğünüz üzere listelenmesini bekleyeceğiz. Bakın listelendikten sonra da pump da yapabilir. sıfır nokta sıfır dörtten değil sıfır nokta belki sıfır beşten satacaksınız. elli, kırk olmaz, elli dolar olur. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Ne yapıyorum peki? Bakın burada etkinlik kurallarını görüntüle var. Hemen şu kısma girdik. Şu kısma girdikten sonra bakın değerli kullanıcılar, bu proje yakında M E X C'de listeleniyor. M D listeleme etkinliği tüm kullanıcıların proje token airdroplarına katılması için özel olarak düzenlenir demiş. Projeyi biraz tanıtmış. Uygunluk kriterlerinde hemen şöyle gördüğünüz üzere U S D T vadeli işlemlerinde en az on bin dolarlık vadeli işlem hacmiyle alım satım yapan kullanıcılar çekilişe katılma hakkı kazanacaktır demiş dostlar. Yani siz bu hacmi yaptıktan sonra on bin ile yirmi bin dolar arasında eğer vadeli işlem hacmine ulaşırsanız bir, yirmi bin elli üç, bu şekilde arta arta iki yüz seksen bilete kadar kazanma şansınız var dostlarım. E bunları yaptıktan sonra da tabii ki de hemen kaydolun dersiniz ve etkinliğe kayıt olursunuz. Çekiliş de hemen iki saat sonra duyuruluyor. Böyle bir kazanç yöntemi. Şimdi bundan bahsederken sizlere partnerliğe özel bir etkinliğinden daha bahsedeceğim. mexc borsasının eğer bizim linkimiz ile üye olursanız hemen şu aşağıya da bırakacağım açıklama kısmına. Videoda daha sonra geçer link. Bizim linkimizle üye olan dostlarımız toplamda on dolar vadeli bonusu buradan kazanacaklar. on dolar vadeli bonusu kazandıktan sonra başka ödül var mı diye sorarsanız da var. beş bin dolarlık bir hacim yaparsanız spot ticker'da, yani piyasa emri ile işlem hacmi yaparsanız spotta beş M X'te oradan token kazanacaksınız dostlar. E, toplamda ne oluyor? on dolar oradan, beş dolar da oradan yaklaşık olarak on beş dolar kazanmış oluyorsunuz. E, hacmi de kazandığınız vadeli bonusuyla da yapabilirsiniz. İstiyorsanız kendi bakiyenizle de yapabilirsiniz. Bu şekilde ödül kazanabilirsiniz. Zaten vadeli M D'ler sürekli düzenleniyor mexc Global borsasında ve bu şekilde de sürekli ödül kazanma şansınız oluyor. Vadeli M D her gün oluyor. Haftanın yedi günü oluyor. Bugün pen olur, yarın başka bir şey olur. Hani bunu sürekli şurada vadeli M D kısmından takip edebilirsiniz dostlar. Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.